25 Nisan 1994 Pazartesi günü yayın hayatına başlayan Düzce TV aradan geçen 10.591 günde yüz binlerce haberi sizlere ulaştırdı. Bölgenin gerek yerel anten, gerek canlı televizyon, gerekse sosyal medya üzerinden en çok izlenen kanalı olma özelliği taşıyan Düzce TV, yöneticileri ve çalışanlarıyla 28 yıllık yayıncılık hayatının haklı gurur ve onurunu yaşıyor. Yıllardır tarafsız, dürüst ve güncel yayın anlayışı, fark oluşturan özel haberleri ve programlarıyla tercih edilen ve izlenen kanal haline gelen Düzce TV, halktan aldığı güçle bölgenin en çok izlenen kanalı olma yolunda her geçen gün gücüne güç katıyor. Düzce Televizyonu adının verdiği büyük güçle Düzce'nin her noktasına var olan hızlı, doğru, özel haberleri ve programlarında ele alınan konularıyla fenomen haline gelmiş bir kanal olarak Düzce'yi Türkiye'ye duyuran Düzce TV, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da halkın sesi olmaya, gündemin bam teline dokunmaya devam edecek. Vali Cevdet Atay Başkanlığında gerçekleştirilen toplantı Vali Yardımcısı, kaymakamlar ve kurum amirlerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Seçim güvenliğinin ayrıntılı bir şekilde ele alındığı toplantıda bir değerlendirmede bulunan Vali Atay, vatandaşların huzur ve güven ortamı içerisinde oy kullanmalarını sağlamak, seçim öncesinde ve sonrasında herhangi bir aksaklığa, olumsuz bir duruma ya da güvenlik zafiyetine meydan vermemek için gerekli çalışmalar hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Vali Atay, daha önceki seçimlerde elde ettikleri tecrübelerden istifade ederek bu seçimlerde de büyük bir dikkat ve özveriyle çalışmaları yürüterek sorumlulukların yerine getirileceğini dile getirdi. Seçim sürecinin başlamasıyla birlikte seçim sürecinden seçim gününe, seçimden sonrasıyla ilgili yürütülecek çalışmalar hakkında değerlendirmelerde bulundu. Düzce'de 2 ay içerisinde kurulan 4 fabrikada 800 işçi 7/24 yürütülen mesai ile deprem bölgesinde oy kullanacak vatandaşlar için özel konteynerler üretiyor. Düzce Valisi Cevdet Atay'ın talimatıyla bölgedeki ihtiyacın karşılanması için tüm işçiler haftanın 7 günü 24 saat sürdürülen çalışmalarda büyük bir özveri ortaya koyuyor. Depremzedelerin 14 Mayıs seçimlerinde oy kullanacağı konteynerler tıpkı diğer konteynerler gibi 21 metrekare olarak tasarlandı. İçerisinde 2 adet oy verme kabini bulunan konteynerlarda depremzedeler oylarını kullandıktan sonra pusulaları kurulacak sandığa atacaklar. Seçimde kullanılacak konteynerler daha sonra yaşam alanına dönüştürülecek. Düzce Organize Sanayi Sitesi'nde kurulan 4 fabrikada günde ortalama 150 konteyner üretiliyor. Seçimlerde oy kullanacak vatandaşlar için özel olarak üretilen konteynerler dışında engelli vatandaşlar için ofis, dükkan ve yaşam alanı olarak da üretimler devam ediyor. Düzce Valiliği tarafından kurulan fabrikalarda şu ana kadar yaklaşık 5000 adet konteyner üretilirken aynı gün içerisinde afet bölgelerine sevki sağlanıyor.
Teşkilat mensuplarıyla birlikte esnafın kapısını çalıp bereketli kazançlar dileyen Keşir, kamu kurumu ziyaretlerinde ilçeye hizmetleri için tüm memurlara tek tek teşekkür etti. İlçe merkezinde vatandaşlarla selamlaşan Ayşe Keşir, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti adayları için destek istedi. Düzce'yi Düzceli bilir, her köyünde bir yakını, her sokağında anısı, hizmetleriyle bıraktığı izler vardır. Kendi adıma yıllardır şehrime hizmet etmenin gururunu yaşıyorum. Adaylarımızdan biri sizin bağrınızdan çıkmış bir isim. Devletimizin şefkat eli Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz Ercan Öztürk. Diğeri şehrimizin kıymetli esnaflarından sizlerden biri Hakan Kuşçuoğlu. Oylarınızla destek verin, şehrimizi en iyi bilen AK kadro olarak Yüce Meclis'te sizi biz temsil edelim dedi. AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir daha sonra ilçenin en çok kadın çalıştıran işletmelerini ziyaret etti. Çok katlı otoparktaki ziyaretler keyifli sohbetlere sahne oldu. Keşir ziyaretler sonrasında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Reyhanlı ve Akkaya köylerinin sınırları içerisinde deniz kıyısında 345 dönüm TOKİ'ye tahsis edilen fındık arazilerinin tahsisini kaldırdık. Hastanemizin tadilatını yaptırdık, son teknoloji cihazlarla yeniledik. Dalga kıranları yapmaya başladık, ilçemize fakülte kazandırdık, köy grup yollarını yaptık. Bunlar ilk anda aklıma gelenler. Hemşehrilerim bunları çok yakından biliyor. Diğer ihtiyaçların karşılanması için de desteğinize talibiz şeklinde konuştu. AK Parti Düzce Milletvekili adayı Ercan Öztürk dur durak bilmeden ilçe ilçe, köy köy, mahalle mahalle geziyor, esnaf ve vatandaşlarla bir araya geliyor. Teşkilat üyeleriyle birlikte ziyaretlerine devam eden Öztürk, Gümüşova ilçesinde pazar yerine gezdi, esnafı dinledi, vatandaşlarla sohbet etti. Çocuklarla da yakından ilgilenen Öztürk, Düzce'mizin ilçelerini, mahallelerini, köylerini adım adım geziyoruz. Gittiğimiz her yerde bizi bağrına basan kıymetli hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Büyük ve güçlü Türkiye idealimiz doğrultusunda Gümüşova'da halkımızla birlikte bir araya geldik. Birlik ve beraberlik içerisinde durmadan çalışarak 14 Mayıs'a damgamızı vuracağız dedi. Millet İttifakı'nın ziyaretlerinde köylüler yaşadıkları sorunları dile getirdiler. Millet İttifakı adaylarına büyük ilgi gösterildiği ziyaretlerde köylüler özellikle iktidarın fındık politikası, gübre mazot fiyatları, köy yerleşik arazilerinin mera vasfından çıkarılması ardından TOKİ'ye devredilmesi, 2B, yolların sıcak asfalt olmaması, hayvancılık gibi sorunları dile getirdiler. Millet İttifakı 1. Sıra Milletvekili adayı Talih Özcan, köylü ve çiftçilere yaptığı konuşmalarda kendi iktidarlarından tarım ve hayvancılık politikalarını hazırladıklarını belirtti. Talih Özcan iktidara geldiklerinde yapacaklarını kısaca anlattı ve şu görüşlere yer verdi. Bizim sistemimizde çiftçi malını, mahsulünü verdiği an parasını alacak. Üretirken devleti yanında görecek, Bu da hemen vatandaşın mutfağına yansıyacak. Çiftçiyle beraber çalışacağız. Yemi, gübreyi, enerjiyi yerinde üretecek ekosistemler kurulacak. Gıdanın ucuzlamasını sağlayacağız. Gerektiğinde tarımsal faaliyetleri sübvanse edeceğiz. Süt üreticisi de et üreticisi de zarar etmeyecek. Tarımda planlı üretime geçeceğiz. Tarım arazilerimizi koruyarak tümünün ekilmesini sağlayacağız. Kamuya ait tarım işletmelerine sahip çıkacağız. Bu alanları tohum ve hayvancılık üretiminde ve ıslahında kullanıp üretilen tohumları ve damızlık hayvanları çiftçilere ücretsiz vereceğiz. Her bir köyümüzde bir veteriner, bir ziraat mühendisi ve bir ziraat teknisyeninden oluşan ekipler kurulacak. Çiftçilere hastalık tedavisi, aşı ve toprak analizi, bitki sağlığı gibi her konuda ücretsiz destek sağlanacak. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün eğitim yatırımlarına verdiği önem doğrultusunda yapımına başlanan Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nde çalışmalar aralıksız sürüyor. Yapının tamamı ortaya çıkarken ekipler bir yandan mobilyaları yerleştirirken bir yandan peyzaj çalışmalarına devam ediyor. Uzun Mustafa Mahallesi'nde yapımı devam eden Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nin kaba inşaatı tamamlandı. Önümüzdeki bahar aylarında gençlerin faydalanması amacıyla ince işçilik ve peyzaj çalışmaları hızlandırıldı. Kütüphane çevresindeki yürüme yollarının taş döşeme işleri yapılırken iç mekan mobilyalarının yerleştirilmesi de tamamlandı. Uzun Mustafa Mahallesi sakinlerinin de merakla takip ettiği proje çok yakında hizmete açılacak.
Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün eğitim yatırımlarına verdiği önem doğrultusunda Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'nde çalışmalar aralıksız sürüyor. Yapının tamamı ortaya çıkarken ekipler mobilyanın konumlanmasına ve peyzaj çalışmalarına devam ediyor. Bizler de bugün sizler için Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'ni görüntüledik. Yapının kaba inşaatı tamamlanırken önümüzdeki bahar aylarında gençlerin hizmetine sunulması amacıyla ince işçilik çalışmaları hızlandırıldı. Kütüphane çevresindeki yürüme yollarının taş döşeme işlemi yapılırken iç mekan mobilyalarının da yerleştirilmesi tamamlandı. Uzun Mustafa Mahallesi'nde vatandaşların da merakla takip ettiği proje çok yakında hizmete açılacak. Bu kütüphane Düzce'mize çok yakışacak.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından göreve geldiği ilk günden itibaren üzerinde önemli durduğu şehrin 30 yıllık su ihtiyacını karşılayacak olan 650 milyon liralık Düzce İçme Suyu Regülatör ve İsale Hattı altyapı projesine yönelik çalışmalar tüm hızıyla ilerliyor. Geçtiğimiz Ocak ayında işe başlama töreniyle hayata geçirilen ve 1100 mm ve 500 mm olmak üzere 2 adet regülatör, bu hatlara bağlı toplam 5650 metre çelik boru isale hattı, terfi istasyonu ve 1000 metreküp kapasiteli su deposunun inşa edileceği proje çerçevesinde önemli ilerleme kaydedildi. Devlet Su İşleri tarafından gerçekleştirilen çalışmayla yeni su alma regülatörünün hızlı şekilde inşa çalışmalarına geçen ekipler Regülatörden içme suyu arıtma tesisine giden ana isale hattından dere yatağı içerisinde kalan kısmının beton gömlekleme çalışmalarını da eş zamanlı olarak sürdürüyor. Kısa süre içerisinde tamamlanması beklenen çalışmalar neticesinde içme suyu şebekesinin iyileştirilerek vatandaşların sağlıklı suya kavuşturulması sağlanmış olacak. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü hem halk sağlığı ve çevrenin korunması hem de sosyal yaşamın sağlıklı olarak işlerliğini sürdürmesine yönelik görevini sürdürmeye devam ediyor. Müdürlük, kamuoyuyla paylaştığı Ramazan ayı ve bayram dönemi raporunda 153 Alo Beyaz Masa üzerinden esnaf ve vatandaşlardan gelen istek, şikayet ve taleplerin hızlı şekilde işleme koyularak sonuçlandırıldığını açıkladı. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Ramazan ayı ve bayram boyunca 153 Alo Beyaz Masa üzerinden gelen 302 istek, şikayet ve taleplerin tamamına hızlıca cevap vererek ve sonuçlandırarak vatandaşların sorunlarını giderdi. Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Ramazan ayı ve bayram boyunca sıhhi, gayri sıhhi, müessese ve umuma açık iş yeri olmak üzere toplam 311 ruhsat denetimini gerçekleştirirken yapılan denetimlerde 81 işletmeye kapama işlemi yapılırken 27 işletmeye iş yeri açma ve çalışma ruhsatı bulunmadığından 25 işletmeye de farklı usulsüzlüklerden işlem gerçekleştirdi. Ramazan ayı ve bayram süresince şehir içi trafiğin araçlar kadar yayalar tarafından da sağlıklı kullanılabilmesi ve trafik güvenliğinin sağlanabilmesine yönelik Trafik Şube Müdürlüğü ekipleriyle koordineli şekilde hareket eden Zabıta Müdürlüğü, dönem içerisinde kaldırım işgali yapan 93, engelli yoluna park eden 1, otobüs durağını işgal eden bir araca cezai işlem uygulanmasını sağladı. 59 çekçekli kağıt toplayıcısının da yakalanmasının ve 3 aracın trafikten men edilmesine de sağlayan ekipler İstanbul Caddesi'nde motosiklet denetimlerine de ağırlık vererek trafiğe kapalı alanda vatandaşların aileleriyle birlikte serbestçe dolaşmalarına imkan sağladı. Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Ramazan ayı ve bayram boyunca restoran, lokanta, kafeterya, pastane, catering, kasap ve marketlerde toplam 238 ticari işletme denetlemiş, 81 işletmeye kapama işlemi yapılmış, 27 işletmeye iş yeri açma ve çalışma ruhsatı bulunmadığından işlem gerçekleştirdi. Fırın denetimlerini de Ramazan ayı ve bayram süresince aksatmadan devam eden müdürlük, sorumluluk alanında bulunan 45 fırını 225 kez denetleyerek vatandaşların sağlıklı ve tam gramajlı pide ve ekmeğe ulaşması için çaba sarf etti. Ekiplerin yaptığı fırın denetimlerinde 19 fırınla ilgili işlem yapılırken eksik gramaj tespit edilen ekmeklere el konulması sağlandı. Duygu sömürüsü yaparak kazanç elde eden dilencilerde de mercek altına alınırken Ramazan ayı ve bayram boyunca yapılan denetimlerde 193 dilenciyi yakalayarak 47'si hakkında idari para cezası işlemi uygulandı. Ulaşımda herhangi bir olumsuzluk ve aksaklık yaşanmaması için de denetimlerini sürdüren müdürlük ekipleri bu süreçte denetlediği 23 toplu taşıma aracından ikisine eksikliklerinden ötürü ceza işlem uyguladı.
Kaza Necmettin Erbakan Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre üniversite istikametinden Konuralp istikametine seyir halinde olan SC idaresindeki otomobil cadde ortasında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu park halindeki 4 araca çarparak yolun ortasında durdu. Kazayı görenlerin ihbarıyla bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralı sürücüye olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından üniversite hastanesi aciline kaldırdı. Kazada yapılan kontrollerde sürücü 1 promil üzeri alkollü çıkarken 5 araçta maddi hasar oluştu. Bolu'da yaşayan Onur Karakaş Ramazan Bayramı dolayısıyla memleketi Burdur'a gitti. Onur Karakaş, kardeşi İzzet ve İbrahim Uçar'la birlikte Burdur'un Aziziye köyünde bulunan ormanlık alanda mantar aramaya başladı. 3 yörük arkadaş sedir ve ladin gibi ağaçların dibinde çok sayıda kuzu göbeği mantarı buldu. Ormanda bu mantar çeşidinden 5 kilo toplayan arkadaşlar zeybek oynayarak kutlama yaptı. 3 kafadarın neşeli anları sosyal medyada 2 günde 1 milyon izlenmeye ulaştı.
Ben Onur Karakaş, Burdurluyum. Bu o an kuzu göbeğini çok bulduk. İki kardeş bir de arkadaş olarak oynadık dağda. Oynayalım dedik, zeybek oynayalım dedik. Ondan sonra bir oynadık. Sonra sosyal medyaya attık videoyu. Baktık bir günde 1 milyon görüntüleme aldık videodan. Baktık hoşumuza gitti. Allah izin verirse yakında bir tane daha çekmeyi düşünüyoruz.
Bu normalde.
Şu an Türkiye fiyatında kilosu 500 TL yaşının. Kurusunun da 3000 TL olduğu söyleniyor şu an.
Siz kaç kilo buldunuz?
Ben iki günde biz 5 kilo topladık. Bir de aynı zamanda yurt dışında bunun gramajı daha pahalı. Gramı 100 euro civarlarında satıldığını söylüyorlar.
Bunları siz yiyecek misiniz, satacak mısınız?
Biz bunu yiyoruz.
Yani milyarlarca lira.
Bunun yani bu derde deva olan bir şey. Yani ormanda orijinal çıkan bir şey.
Hangi yörede bulunuyor?
Bu çam ormanının bulunduğu her yerde olur.
Siz de Burdur'da buldunuz.
Burdur'da bulduk. Aynı zamanda tabi Bolu'da yaşıyoruz.
Pürenli Yaylası, Mudurnu'ya bağlı Taşkesti beldesi Ortaköy sınırlarındaki 1650 rakımda bulunuyor. Bahar aylarının gelmesiyle birlikte rengarenk çiçeklerin açtığı Pürenli Yaylası son yıllarda doğa severlerin de uğrak noktalarından biri haline geldi. Doğayla iç içe huzur dolu vakit geçirme fırsatı bulan doğa severler ve kampçılar Pürenli Yaylası'nda keyifli anlar yaşıyor.
Bolu Mudurnu Taşkesti Ortaköy Yaylası Pirani yaylamızdır. Dört mevsimde yaylacılık yaparız. Yazın baharda Mayıs'ın 15'inden sonra köylümüz gelir. Davarı ile, ineğiyle, danası ile, kuzusu ile yaylamızda kar yağınca kadar burada kalırız. Kışın da 81 ilden, 900 küsur ilçeden bütün misafirlerimiz geliyor. Buraya yaylacılık turizmi çok münasip. Köyümüze burası 11 kilometredir. Başka illerin veyahut da ilçelerin müdahale etmesi söz konusu değildir. Mülkiyeti bize aittir. Hayvancılık yapıyoruz, otlakiyecilik yapıyoruz. Haziran ve Temmuz aylarında yayla şenliği yapacağız burada. Daha önceki senelerde yapmış olduğumuz gibi bütün ilimizden, ilçelerden, köylerden misafirlerimiz gelecek.
Burada bir şenlik yapacağız inşallah. Dualar yapacağız. Evet, 1650 rakamlı. Abant seviyesinde olan bir yaylamız. Abant'tan sonra en güzel yaylalarımızdan bir tanesi neresi diye sorsalar Pirenli'yi gösteririm ben.
Ben Bünyamin Öztürk, Karaman'da çalışmaktayım. Aslen Antalyalıyım. Bir otele gelmiştik, Taşkesti civarında. Civarda görebileceğimiz nereler varsa şöyle bakalım dedik. Ben yaylaları pek severim. Pürenli en bizim ulaşabileceğimiz en yakın yaylaydı. Buraya önce geldik.
Çok sağ olun.
Bayıldık. Yani resmen bayıldık. Yeni çiçekler açmış. Daha tabiat yeni yeni canlanıyor. Evet, hele şu gölün manzarası. Buraya yakın Balıklı Yaylası varmış. Evet. Bir de oraya yürüyerek gittik geldik ama şeye vaktimiz yetmedi. Hire Yaylası'na. İşte çok hoşumuza gitti. Bol bol fotoğraf çektik.
Biz aslında daha önce Bolu'da yaşamıştık ama bu kadar gezmemiştik Bolu'yu. Karaman'ın Bozkırı'nda böyle hiç yeşillik olmayan bir ovanın içerisinden buralara geldik. Çok güzeldi. Yani yeşillik, ondan sonra çiçekler, sümbüller, çiğdemlerin arasında bir tatil geçiyoruz. Herkese tavsiye etmeyiz.
Çünkü sonra kötü oluyor.
Çünkü sonra kirletiliyor. Bakir yerler, bakir topraklar.
Yani 6-7 çeşmemiz var yani.
Doğayı ve çiçekleri çok seviyorum. Onların fotoğraflarını çekmeyi de seviyorum.